Evet. Evet kıymetli dostlar. Geldik şu anda keşkeğimizin başındayız. Keşkeğin yapımında her kimin emeği varsa yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sesin çıkmıyor bak.
Uzakta ya. Uzak olduğu için.
Ses açsınlar.
Sen görsel şovunu yap o çekiyor zaten fotoğraf çekecek hocam.
Tamam problem
Bu işin bahşişi var onu verecek herhalde başkan.
Bağışa maaşa gerek yok.
Ya veriyor, ver, al, alıyorlar da geri veriyorlar zaten.
Evet.
Problem yok.
Ben 1 TL. Muhtarım sen de yengeme.
Biz de tekrar keselerimize bin bereket Köyümüzün, köyümüzün derneği için gerisin geri veriyoruz.
Sen bunu söylemen lazım. Bunu söyle sadece.
Başkanım.
Sen bunu
Evet. Başkanımızın yapmış katkıyı e, hanım annelerimiz derneğe tekrardan katkı sağladı.
Söyle söyle. Keşke yayını yayına söyle.
Çok teşekkür ederiz kendilerine. Sağ olsun. var olsun. Arkadaşlar Böyle bir başkanım, başkanım. Bir dakika, bir dakika. Toplu bir fotoğraf alalım. Toplu fotoğraf alalım bir zahmet.
Tamam benim şurada bir yerde yer buldum.
Evet. Pardon. Biraz geri geçelim. Evet. Dayıcım biraz daha geri gelsene. Sana zahmet. Bakıyoruz böyle. Böyle bakalım. Tamamdır.
Anons etsene bir. Keşke şimdiden gelmesinler. Bir anons ettikten sonra gelsin. Misafirler.